İşte o çiftçinin hoşuna gider nebatat. Sümme yehicu. Büyür büyür. Şu an bahar geldi, etraf yeşillik vesaire. Manzara hoşuna gidiyor. Bir de ektiğim bitince, kendi emeğinin ürünü olunca o daha bambaşka bir hoş oluyor yani. İnsan kendi ürününü her zaman karşısında görmek istiyor. Niye? Kendisi vesilesiyle oluştuğu için ona baktıkça lezzet alıyor. Büyüklerimiz köylerde vesaire bir şey yaptığı zaman ev falan veya evin içerisinde bir şey, sürekli oraya gidip ona bakarlar. Kendi ürünü olduğu için sürekli köye gitmek istiyor mesela. Ya benim orada eserlerim var diyor. Bağım var, bahçem var, evim var, kendi ellerimle yaptım vesaire bir hasretlik duyuyor. Kendi elleriyle yaptı. Dolayısıyla onun hoşuna gidiyor o. Ama belli bir müddet sonra bakıyor ki sümme yehicu, sararmış, kurumuş. Sümme yehicu, bir de baktı ki o yemyeşil olan, baktığı zaman huzur veren kurumuş. Feterahu musfarran, sapsarı kesilmiş. Sümme yekunu hudama. Sonra da çerçöp olmuş. Aşamayı görüyor musunuz? İlk başta ne kadar hoşuna gidiyor. Sanki bu manzara hiç kaybolmayacakmış gibi hareket ediyor. Belli bir süre sonra da bir bakıyor ki sararıp soluyor ve ondan sonra da çerçöp oluyor. Tümme yekûnü hudama. İşte sizin dünya hayatınız böyle. Bu işte örnek bu. Bunun var mı başka bir ötesi yani? Ne kadar yaşarsak yaşayalım, sonunda ölüm varsa yaşadığımız sürenin bir anlamı yok. Kimi 1000 yıl yaşamıştır, kimi de 100 yıl yaşıyor, kimi de 50 yıl yaşıyor. Sonunda ölüm mü var? Mesele bitmiştir. Mesele bitmiştir. Bu meseleyi daha fazla büyütmeye gerek yok. Çünkü doğacaksın, gençliğin baharında yemyeşil bir manzara arz edeceksin. Sonrasında yavaş yavaş solmaya, sararmaya başlayacaksın. Nihayetinde artık gücün, takatın tamamen çekilip o saman gibi, çerçöp gibi artık gücü kuvveti olup da ayakta duramayan bir kişi haline döneceksin ve sonunda da ölüm gelecek. İşte bizim hayat serüvenimiz bu. Sonra ne olacak? Bu fil ahireti azabun şedidun ve mağfiretun minallahi ve ridvan. Ahirette de ya şiddetli bir azap bekliyor ya da Allah'tan bir mağfiret ve hoşnutluk ve rıza bekliyor. Cenab-ı Hak bu ikinci kısımda, yani mağfiretine ve rızasına nail olan kulların zümresine cümlemizi ilhak eylesin. Amin.